Messi yarı final maçında nasıl bir performans gösterecek? Evet, çok heyecanlı şu anda. Evet, ne oldu? Paralel futboldan herkese selam. Bugün Messi'nin transfer haberleri çıktı. Inter Miami'de nasıl bir sezon geçirecek, nasıl bir performans gösterecek ona bakacağız. Gördüğünüz gibi Messi'yi takıma getirdik ve şu anda takımda bulunuyor kendisi. Oyun planına şöyle bir baktığımızda ofansif oyun kurucu şeklinde verdim ben. Bakalım burada ligi kazanabilecek mi? Gol kralı olabilecek mi? Nasıl bir performans gösterecek? Biliyorsunuz Inter Miami bu gerçek hayatta şu an ligi sonuncu olarak bitirmişti. Bakalım Messi bu takımı yüksek derecelere, yüksek sıralara çıkartabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi isterseniz bir yıl sonrasına gidelim. Bakalım bir yıl sonrasında Messi nasıl bir performans göstermiş. Ona hep birlikte bakalım. Buradaki ligler ikiye ayrılıyor. Doğu Konferansı ve Batı Konferansı olmak üzere. Bunların özelliklerini bilmiyorum. Doğu Konferansı ne oluyor, Batı Konferansı ne oluyor? Ama biz şu anda Doğu Konferansı'ndayız. Bakalım burada birinci sırada bitirebileceğiz mi? Nasıl bir performans gösterecek Messi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi bir yıl sonuna gidelim. Sonra hep birlikte performansına bakalım. Evet, biraz zaman ilerledikten sonra sağ kanat oynatmaya karar verdim Messi'yi. Çünkü sağ kanatta daha iyi oynayacak gibiydi. Sağ kanatta kanat forvet hücum şeklinde oynatabiliriz. Böylece bence daha iyi bir performans gösterir diye düşünüyorum. Şimdi bir yıl sonrasına tekrardan gidelim. Evet, şimdi ligin sonuna geldik. <laughs> Ben ligin ortasını bilmediğim için bulamadım. Maçlar oynamaya devam etti ve bir baktım ki ligin sonuna gelmişiz. Çok garip bir ligde oynuyoruz şu anda, ondan dolayı bayağı karışık. Şimdi şöyle bir oyuncu istatistiklerine baktığımızda hemen bir en fazla gol atana bakalım. Messi ikinci sırada 21 golle. Kaç maça çıkmış? 34 maçta 21 gol. Birinci 32 maçta 22 gol. Messi bayağı iyi performans göstermiş. En çok asist yapanlarda bulunmuyor kendisi. En fazla şut çekenlerde bulunmuyor. En fazla maçın adamında birinci sırada. 8 kere maçın adamı olmuş. En fazla şut pası atanlarda da birinci sırada. Çok iyi. Messi bayağı iyi oynamış ligde. Takımına katkı sağlamış. Şöyle bir diğer özelliklerine de bakalım. Evet. Messi'nin kariyerine bakalım. 34 maçta 21 gol, 9 asist, 8 maçın adamı olmuş. Gerçekten bence güzel bir performans. Yani ben performansını sevdim. Böyle bir durumuna bakalım. Gücü düşmüş mü? Hayır, hayır, hala aynı seviyede. Şimdi bu ligde şöyle bir şey varmış. Önce gruplar oluyor. Gördüğünüz gibi önce Doğu Konferansı zaten görmüştünüz. Evet, burada ikinci olarak çıktık. Gruplardan çıktık şu anda. 63 puanla ikinci sıradayız. Şimdi bu grupların bir de konferans şeklinde varmış. Birinci turunu oynayacağız şimdi. Sonra bunu kazanırsak yarı final oynayacağız. Sonra final oynayacağız. Bakalım Messi ilk senesinde MLS kupasını kazanabilecek mi? Onu hep birlikte göreceğiz. Şimdi hemen bu maçın sonuna gidelim. Burada bakalım bu maçta kazanabilecek miyiz? Messi gerçekten ilk senesinde bu kadar güzel performans vereceğini düşünmüyordum. Çünkü takım gerçekten güçsüz bir derecede. Yani Messi'nin seviyesinden bayağı düşük seviyede takım. Takım arkadaşları düşük. Ama Messi gerçekten lider olarak durdu takımda ve takımını üst seviyeye taşıdı. Gerçek hayatta bu takım 15. sırada olmuştu. Sonuncu sırada olmuştu. Şu an konferansı ikinci sırada bitirdi. Gerçekten güzel bir performans. Şöyle bir baktığımızda o evet, Penaltılarda kazanmışız. Çok iyi. Evet, bakın şurada hemen göstereyim size. Birinci turu penaltılarda kazanmışız. Yarı finale hak kazanmışız. Bakalım yarı finalde kazanacak mıyız? MLS kupasını kazanabileceğiz mi? Şimdi sıradaki maça hemen bir tatile çıkalım. Sıradaki maç günü belli olsun. Çünkü daha takım belli olmamış. Rakip takım belli olmamış. Messi ilk senesinde kupayı kazanabilecek mi bakalım. Kariyerine bir kupa daha ekleyebilecek mi? Onu göreceğiz. Evet, maç yarın. Yarı final maçı. Bakalım yarı final maçını kazanacak mı Messi? Yarı final maçında nasıl bir performans gösterecek? Evet, çok heyecanlı şu anda. Evet. Ne oldu? Kay bak, ah be. 2-1 ya. Ah be, yarı finalde verdik. Messi bir gol atmış. Penaltıdan atmış Messi. %50 %50 topla oynama. Pas isabetleri aynı %89. Biz daha fazla şut çekmişiz. Ah be, yarı finalde verilmez ki ama bu kupa ya. Çok kötü oldu be. İlk senesinde kupayı kazanacaktı. Bir de bir bakalım gol krallığında güncelleme var mı? Evet, Messi birinci sırada. Aa, Messi ikinci sıradaydı. Birinci sıraya yükselmiş. 23 golle 36 maçta birinci sırada yer almış Messi. Burada bakalım hala bulunmuyor. En fazla maçın adamı 8 maç. En fazla şut pası veren hala Messi birinci sırada. Evet, ilk senesinde Messi baya güzel işler yaptı aslında. Yani kupayı da kazanabilirdi, ucu ucuna kaybetti. Bakalım ikinci senesinde nasıl bir performans gösterecek. 36 maçta 23 gol, 9 asist, 8 maçın adamı gibi bir performans göstermiş. Bakalım burada yeni şeyler var mı? Yok. Evet, bakalım diğer sezonda kupayı kazanabilecek mi? 35 yaşına geldi. Yıl 2022 21 Ekim. Bakalım diğer sezona bakalım. Orada kupayı kazanabilecek mi? Şurada sezon istatistikleri de varmış. Tüm turnuvalarda 41 maçta 26 gol, 13 asist ve kaç kere maçın adamı olmuş? O yazmıyor ama 7.22 ortalama puan almış. Baya güzel olmuş. Evet, 8 yeni maçın adamı olmuş bu arada. Güzel bir performans göstermiş ya. Ben performansını sevdim. Evet, şimdi sıradaki sezonun sonuna gidelim. Bakalım orada nasıl bir performans göstermiş. Evet, ikinci sezonun sonuna geldik. Şöyle bir maçlara baktığımızda geçen sezondan daha kötü bir performans sergiledik. Bu arada ligde bayağı değişik lig serüvenleri oldu. Yani turnuva serüvenleri oldu. Onlara da tek tek bakacağız. Sadece lig olarak oynamadık maçları. Şimdi bir Doğu Konferansı'na bakalım. 3. sırada bitirmişiz 59 puanla. Geçen sene ikinci sırada bitirmiştik. Bir bakalım elemelerde ne yapmışız? Birinci turda evet elemişiz rakibimize. İkinci tura baktığımızda yarı finalde yine elenmişiz ya. Abi yarı finallerde niye çıkamıyoruz ya? Finalde de ya, yarı finalde elenmemiz çok kötü oldu ya. Bir tane kupa alsaydık güzel olurdu. Evet, bu ligi böyle bitirmişiz. Hemen bir oyuncu istatistiklerine bakalım. Evet, bu sefer Messi'nin ismini görmüyoruz. Messi en çok asist yapanlarda 3. sırada 12 asist yapmış. En fazla şut çekenlerde, en fazla maçın adamlarında 4. sırada 5 kere maçın adamı olmuş. Şöyle bir Messi'nin kariyerine bakalım. 28 maçta 10 gol, 12 asist, 5 maçın adamı oynamış. Geçen seneye göre çok düşük ama maç sayısı düşük. Acaba sakatlandı mı ya? Sakatlanmış olabilir büyük ihtimalle.
Çünkü maç kaçırmış bayağı bir. Ama yine de güzel performans göstermiş. Yani 36 yaşına geldi. 22 katkıda bulunmuş. 7.8 ratingde gerçekten güzel. Şimdi diğer liglere bakalım, dediğim liglere. Bir şurada bakalım. Şuradan bakalım. Bakın burada Open Kupa var. 4. tur falan var. Bir ona bakalım. İlk başta gruplar mı var? 1. tur. Evet, birinci turda biz yokuz. İkinci turda var mıyız? Orada da yokuz. Üçüncü turda mı başlıyoruz? Yok. 3'te de başlamıyoruz. Biz neredeyiz ya? 5. turda başlıyoruz galiba. Evet, 3-1 yenmişiz 5. turda rakibimize. Çeyrek finale geldiğimizde 2-1 orada da yenmişiz. Çok iyi gidiyoruz. Yarı finale geldiğimizde yine 1-0 yenilmişiz ve yine yarı finalde bir kupayı kaybetmişiz. Bu takım yarı finalleri yapamıyor ya. Ben anladım bu takımın işini. Yarı finallerde hep kaybediyoruz. Bu da böyle kaybetmişiz. Başka ne kupası vardı? Lig kupası 4. grup. Burası vardı bir de. Buradan gruplardan çıkmışız. Ondan sonra ne olmuş? Doğuda çeyrek final falan da yokuz ama. Ama burada oynamamışız. Bunu nasıl bulacağız? Hemen fikstürden bakalım hangi maçlar oynamışız. Lig kupası Batı çeyrek final. Ha, Batı'da oynamışız. Çeyrek finalde elenmişiz. Ligde yarı finalde eleniyoruz. Diğer kupada yarı finalde eleniyoruz. Bunda çeyrek finalde eleniyoruz. Bakalım diğer liglerde ne yapmışız. Bir de bu kupa maçı Şampiyonlar Ligi, Amerika'nın Şampiyonlar Ligi'nde grupta 3. sıradayız. Ama maçlar hala devam ediyor. Böyle bir bakalım. Hatta çıkmış mıyız? Evet, çıkmışız. Playoff'a kalmışız. Playoff'larda elemişiz. Diğer ikinci playoff'larda da uzatmada elemişiz. Şimdi maçlar hala devam ediyor. Bakın şöyle göstereyim size. Mesela 77 gün sonra bir maç var. Hemen biz bu Şampiyonlar Ligi, Amerika'nın Şampiyonlar Ligi'ne de bir bitirelim. Bakalım o kupayı kazanabileceğiz mi? O zaman bu lig bittiğinde görüşmek üzere. Evet, Amerika Ligi'nin Şampiyonlar Ligi'nde de sonuna geldik. Maalesef burada da çeyrek finallerde uzat deplasmandan dolayı yenildik. Böyle bir bakalım. Çeyrek finalden önce ikinci turda bayağı eledik aslında rakiplerimizi. Çok iyi gittik ama çeyrek finale geldiğimizde buradan da elemiş olduk. Şimdi Messi'ye bir bakalım. Bu arada lig tekrardan başladı. Evet, Messi sakatlanmış. 2-3 ay sakat diyor. Kalça kemiğinde zedelenme. 2 maç oynamış. 0 gol 0 asist yapmış ve sakatlanmış aslında Messi. Bence kariyerimizin burada sonuna gelelim. 2 sezon oynadı. Orada güzel performanslar gösterdi bu takımda. Ben bu kadar güzel performanslar göstereceğini bekliyordum ama takım çok güçsüzdü gerçekten. Bir tek Messi güçlüydü takımda. Ona rağmen bu takım arkadaşlarına rağmen bayağı güzel işler yaptı. Şöyle bir baktığımızda Şampiyonlar Ligi'nde 9 maçta 6 gol 2 asist yapmış. Güzel oynamış ya, ben beğendim, hoşuma gitti. Ama keşke Barcelona'ya gitseydi. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.